Herkese merhaba arkadaşlar, ben Simar Berat Değirmenci. Bugün R K S Nitro elektrikli bisikletin ne kadar katlanır olduğunu size göstereceğim arkadaşlar. Şu, önce şu gidondan bir kısım var arkadaşlar. Burayı açıyoruz. Böyle katlıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şurada bir mandal kısmı var. Bunu açıp buraya doğru çekmeniz lazım. Bunu, bunu, bunu açıp buraya çekmezseniz açılmaz, haberiniz olsun arkadaşlar. Sonra da şu kısmı var ya, azıcık bir, bir yukarı kaldırmanız lazım. Gördüğünüz gibi kadroda açılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir hal alıyor. Hal alıyor. Otobüse, e, arabanızın bagajına, her yere koyabilirsiniz arkadaşlar. Bir de pedaldan da katlama kısmı var ama ben onu tam bulamadım. Arkadaşlar. İşte bisikletinizin katlaması. Üstüne gerek kalmadan böyle katlayabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar açmayı göstereyim. Şu mandalı, şu mandalı da tekrar şunu ayarlayayım. Şu mandalı. Aman. Sonra şunu, sonra şu mandalı şöyle takıyorsunuz arkadaşlar. İşte bu kadar. Sonra da şu seri kısmını da batarya çıkartmak için katlayıp açıyorsunuz arkadaşlar. Video bu kadar arkadaşlar. Başka içerik videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.